Sıkıldım ya. Televizyon izlemek istemiyorum.
Efe ne yapalım yani anneciğim, ne istediğini bilmiyorum ki. Oyun oynadık.
Hı.
Dışarı çıktık.
Hı.
Parka gittik.
Hı.
E, yemeğini yedin. E ne yapacağız Efe?
Bilmiyorum.
Telefonumu vereyim mi birazcık?
Tamam.
Belki kedi Tom... Aa, Tom'a baktın mı hiç? Karnı doydu mu? Yemeğini yedi mi? Uyudu mu? Yıkandı mı? Bunlara baktın mı?
Yok.
Bekle ben sana telefonumu getireyim. Al bakalım. Tom'a bak bakalım bir.
Tamam. Beni özledin mi? Beni özledin mi?
Beni özledin mi?
Sen bak telefonuna, ben gidiyorum, tamam mı anneciğim?
Sen bak telefonuna, ben gidiyorum. Ne yapıyorsun ya, canım acıdı. Efe, benimle arkadaş olmak istemiyor muydun?
Nasıl ya, sen konuşuyor musun?
Evet, artık ben konuşuyorum. Yeni arkadaşım benim.
Heh, şu şey.
Anne, Tom benimle konuşuyor.
Ne anneciğim?
Tom benimle konuşuyor.
Nasıl Tom seninle konuşuyor?
Konuşuyor.
Efe Tom.
Konuşuyor işte.
Efe Tom konuşmaz.
Dedik, dediklerimi tekrarlamıyor. Yani artık artık senin arkadaşın benim diyor.
Efe hadi annem işim var. Yürü bakalım. Olmaz öyle şey. Allah Allah. Bu çocuğa ne oluyor ya böyle?
Tom orada mısın?
Ee, nereye kaçtın öyle? Annene mi söyledin yoksa beni?
Sen var mısın?
Benimle arkadaş olmak istiyorsan beni kimseye söylemeyeceksin.
Ben annemi şikayet edeceğim.
Annen de gelsin o zaman.
Tamam, bekle, sen göreceksin. Anne, anne, anne.
Efe ne oldu?
Tom gerçekten konuşuyor. Bak.
Anneciğim nasıl konuşuyor? Hani göster bakayım. Hani konuştur bakayım Tom'u.
Hadi konuştur bakayım Tom'u.
Efe aynısını söylüyor. Annem aynısını söylüyor.
Hayır, aynısını söylemiyor.
Nasıl söylemiyor? Ver bakayım şu telefonu bana. Ver bakayım. Tom sen Efe ile mi konuşuyorsun?
Evet, konuşuyorum.
Aa. Konuştu gerçekten. Tom bu senin yeni özelliğin mi?
Evet, bana güncelleme geldi.
Anneciğim programın özelliğiymiş bu. Korkulacak bir şey yok yani Efe. Merak etme ya. Seni tekrarlayıp arada sana sorularına otomatik cevaplar onlar. Merak etme, tamam mı? Korkma yani. Oynayabilirsin hadi.
Bunları yıkayayım. Çünkü virüsten dolayı Efe'nin hediyelerini yıkamamız gerek. Ne gelse yıkıyoruz artık. Efe! Neredesin? Ta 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 ta. <laughs> Baba sana sürpriz yumurta almış Hot Wheels.
Bunları sar.
Evet annem, çünkü niçin biliyor musun? Yıkadım anneciğim, virüs var. Virüsten dolayı yıkamak zorundayım anneciğim. Aç bakalım, çok merak ediyorum.
Sen aç, ben, ben açmıyorum.
Getir bakalım, açalım.
Benden kötü şeyler çıkıyor. <laughs>
Neden öyle düşündün? Açtım, al bakalım. Neler çıktı?
Ya şeker çıktı.
Ne şekeri?
Yapboz çıktı.
Yapboz mu? Aa süper.
Hafriyaz kartı çıktı.
Hot Wheels kartı mı?
Hamur çıktı. Hamur şeyi çıktı. Balon çıktı.
<laughs> Efe balonu düşürdün. Efe ne diyeceğim sana? Baba almış da sana bunları. Ne almayı unutmuş? Ekmek. Çabuk ekmek almaya gidiyorsun anneciğim.
Hadi ya.
Efe bütün her üstünü üstünü giyiniyorsun.
Şimdi zamanı değil.
Maskeni, eldivenlerini, her şeyini takıyorsun.
Tamam, hazırdım.
Koş bakalım. Yürü. Hemen anneciğim. Koş annem, koş koş koş, hızlı ol. Yoksa kalmaz ekmek. Ee, tuvalet kağıdı da ver. Giyindin mi? Bakayım. Tamam anneciğim, şimdi çıkıyorsun hemen. Anneciğim sakın unutma, tamam mı? Ekmek alıyorsun, bir de selpak alıyorsun, tamam mı? Selpağımız bitti. Heh.
Böyle mı?
Evet anne, mecburum, ne yapayım anneciğim? Heh. Tamam annem, sen al gel. Ay kapı çaldı. Geldim geldim. Heh. Geldin mi anneciğim? Gel gel gel, çabuk çabuk, üşümedin mi böyle?
Üşüdüm.
Üşüdün mü? Aldın mı annem eksikleri?
Altı.
Efe. Bu ne anne? Efe? Efe peki bu ne? Anneciğim ne aldın böyle? Sen cips almışsın, süper almışsın. Ee nerede? Tuvalet kağıdı yok. Ekmek yok.
Yok. Yok, kalmadı.
Efe ama niye böyle yaptın annem?
Ben bunları almak istedim.
E bunları aldın da ne yiyeceğiz? Ekmek yemeği. Ekmek yoksa ne yiyeceğiz? Kardeşin ağlıyor. Bak abin ne almış Emir. Al anneciğim. Al. Ekmek yerine bunları yiyeceğiz. Tuvalet kağıdı yerine ne kullanacağız artık bilmiyorum.
Bu kadar kullanacağım.
<laughs> Anneciğim. Efe neden böyle bir şey yaptın annem? Çabuk çıkar şu eldivenleri üstünü başını hadi. Hemen banyoya, tamam mı? Çıkar çıkar annem çıkar. Başındaki şeyini de çıkar. Çıkar anneciğim, çıkar çıkar. Heh. Çıkar üstünü de çıkaralım. Dur bekle. Çıkar çıkar çıkar.
Hah, Efe.
Aa.
Çıkmıyor.
Ben çıkartırım anne sensin.
Çıkar. Çıkardın mı?
Çıkartamadım.
Aa, sıkıştı kaldın. Dur bakayım, arkadan mı bağlı? Ha tamam Efe, dur arkadan bağlı, açayım. Hah, çıkar. Tamam. Elleri yıkıyorsun. Hemen koş, sakın kardeşine hiçbir yere dokunma. Hemen ellerini yıka. Yarışmamız başlıyor. Herkes hazır mı?
Hazırız.
Hazır mısın? Bakalım. Bu taraf hazır. Bu taraf da hazır. Rakiplerin çok dişli Efe, farkında mısın? Bakın şimdi. Üç tane magnumum var. Tamam mı? Biliyorsun yarışmayı zaten.
Ben bir soru sorabilir miyim?
Tabii.
Bu da katılsın mı?
Dinle. Minik bebek mi?
Ne bu da bir.
Sen de ister misin magnum anneciğim? Efe o dünden hazır. Hayır, sana olmaz. Evet, başlıyoruz. Oyunumuz üç kademeden oluşacak. Şimdi magnumları buraya koyuyorum. Sırayla vereceğim. Taş, kağıt, makas. <laughs> Otur yerine bakalım. Taş, kağıt, makas yapacağız. Yenilen çıkacak. En sona kalan birinci olacak. Sırayla bir. Sonra diğeri, sonra da diğerini vereceğim. Haydi başlayın. Üç, iki, bir, başla. Taş, kağıt, makas. Efe ikinizi de yendi. Birinci geliyor. Tık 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 tık. Al bakalım Efe.
Ben taktik uyguladım oyun.
Taktik uyguladın. Şimdi taktiğini söyledin. İkisi de kaptı onu. Ne yapacaksın? Ne yapacaksın şimdi? İkisi, ikisi de onu uygulayacak şimdi.
Hadi bakalım.
Başlayalım bakalım. üç, iki, bir. Başlıyoruz. Taş, kağıt, makas. Hayır, sen de devam ediyorsun. Birinciyi aldın. Şimdi yeni oyundayız. Baştan. Baştan bunu saymıyorum. Taş, kağıt, makas.
Haydi be.
Hello Neighbor yapamadı. Diskalifiye oldu Hello Neighbor. Bu oyunda yok. Bekliyorsun Hello Neighbor. Şimdi ikiniz yapıyorsunuz. Taş, kağıt.
Nasıl yaptı?
Baştan hayır. Hello Neighbor yanlış yaptı. Taş, kağıt, makas. Ha, Hulk kazandı bunu. Hulk kazandı. E, Efe üzülme sen. <laughs> Şimdi ona küç Efe. Efe bak bak çaktırma. Ona küçüğü verdim. Hala büyük bende. Bak. Evet, devam ediyoruz. üç, iki, bir başlıyoruz. Taş, kağıt, makas.
Aa.
Ama Hello Neighbor yine yapamadı. Baştan alalım. Sen aldın. Hulk aldı. Bence o da alsın. Yazık ona. Baştan başlıyoruz. Herkes elini ortaya koysun. Koysun. Taş, kağıt, makas.
Oo, Hello Neighbor gene ağlamadın. Sana dondurma yok Hello Neighbor sanırım. Hello Neighbor ağladı. Efe otur, daha kazanmadın. Daha kazanmadın. Otur bakalım. Hulk, Hulk'la yarışacaksın.
Oğlum da ikimiz de taş yap.
Otur yerine. Evet başlıyoruz. Taş.
Bir şey diyeceğim. Bu niye çok yeşil gözleri var?
Hulk çünkü yeşil. O yüzden gözleri de yeşil.
He, o zaman o zaman.
Evet başlıyoruz. Taş, kağıt, makas.
Oy.
Oo, gitti gitti, eli gitti ve dondurma geliyor. <laughs> Evet kazandın.
İşte bu.
Aferin Efe'ye. Alkışlar Efe'ye. <laughs> Hadi al bakalım Efe. Bu da senin. İki dondurma da senin oldu. Te- Evet tebrik ediyorum anneciğim.
Hem de ikisi de mutlu.
Afiyetle yiyebilirsin. Evet. Evet. Her...
İkiniz de mutlusunuz.
Evet ikiniz de noobsunuz.
Gördüm.
Ne Efe?
Hayalet gördüm.
Anneciğim. Anneciğim nerede hayaleti göster. Evde hayalet diye bir şey olmaz Efe. Hayalet diye bir şey yok zaten. Nerede hani? Göster. Bu mu Efe? Anneciğim bu mu? Aç bakayım. Bu mu? Bu ne Efe? Anneciğim Emir'in battaniyesi ve Minnie Mouse. Efe sen kendi kendine sürekli böyle garip garip şeyler gördüğünü iddia ediyorsun. Bir daha yapma anneciğim.
Ama görmüştüm. Aa!
Kaldırayım. Ne oldu Efe? Niye öyle hızlı koşuyorsun anne? Efe? Ne oldu oğlum? Niye donuyorsun böyle? Ne oldu bir söyle konuş.
İskelet gördüm. Çok korktum.
Anneciğim evin içinde iskelet mi olur? Senin oyuncak iskeletin olmasın. Gel bakalım. Yürü bakayım gel. Efe bununla öldürecek misin? İskeleti mi öldüreceksin anneciğim? Nerede hani? Efe. Bu mu oğlum?
Bu.
Anneciğim bu mu?
Hayır anne bu değil. Gerçekten gördüm.
Ah Efe, oyuncaklarından korkma anneciğim. Bu sadece bir oyuncak. Hadi oyununu oyna, legolarını oyna sen bakayım hadi. Bu çocuk da bir değişik oldu. Niye koşuyorsun öyle anneciğim? Ne oldu? Ne oldu annem? Tepki versene Efe. Efe ne oldu?
Bir sesler geliyor.
Anneciğim oyuncak dinozor. Efe korkma annem. Efe anneciğim korkma. Oyuncak dinozor Emir açık bırakmış. Efe.
Efe. Oyuncak dinozor annem.
Ben gerçeğini gördüm.
Anneciğim, oyuncak dinozor sadece.
Ama ben gerçeğini gördüm.
Allah Allah. Efe sen dün çok korku filmi falan mı izledin ya da tabletten korkacağın şeyler mi izledin? Anneciğim, hayal görmeye başladın iyice. Farkında mısın? Çok yaşa annem.